Ünlü şarkıcı Kibariye, uzun zamandır eşi tarafından aldatılma haberleriyle gündeme geliyor. Eşiyle arasında 20 yaş fark olan ve söz konusu iddialar hakkında daha önce ben Ali'nin çapkınlık yaptığını gözlerimle görmedim açıklamasını yapan 61 yaşındaki ünlü şarkıcı, evlilikte mutluluğun formülünü verdi. Geçtiğimiz gün İstanbul'da konser veren Kibariye, kendisini izlemeye gelenlere sahnede evliliğini anlattı. Ali beni seviyor, Allah için söylüyorum, onun bana çok sevgisi var. Saygısı da var. İyi de bakıyor bana. 61 yaşına girdim. Benden küçük ama annesi gibi, karısı gibi, çocuğu gibi bakıyor bana. Ben şikayetçi değilim, hizmetlerde kusur yok. Bayağı ilgileniyor, Allah razı olsun. Hastalandım çorbalar yapar, bakar. Valla sıkıntı yok. Ben şikayetçi değilim, Allah da olmasın. Sabırlı olacaksın evlilikte, kadın da erkek de sabırlı olmalı. Sabırlı ve kanaatkar olurlarsa geçim devam eder. Ben mesela aşırı sabırlıyım. Bana kocam iyi davranıyor. Kim ne derse desin, torunum var, çoluk çocuğum var, 61 yaşındayım. Biliyorum çünkü, kocam beni seviyor, ama o istemezse ayrı konu. Karım diyor, bir şey demiyor. Allah nazarlardan korusun, kim ne derse desin. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.